Selamun aleyküm. Ee, Efendimiz Aleyhisselam'ın tevazusu dört bin hadis-i şerif testlerine devam ediyoruz. Sofra sermek, yerde yemek, yemeğe doğru biraz eğilerek tevazuyla oturmak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem masa vesaire gibi yükseklerde yemediği rivayetlerde mevcuttur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem davranışları ve tevazusu sebebiyle her insanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en çok beni seviyor izlenimi uyandırmıştı. Ahlakımızı bu niyetle ona benzetmek sünnettir. Cenab-ı Allah Celle ve Celaluhu tevazu ediniz diye bana emir buyurdu. Bir kimse Allah korkusuyla tevazu ederse Cenab-ı Hak da onu yükseltir. Alim olan zat halka tevazu gösterirse değerini ve şerefini arttırmış olur. Fukara ile oturmak tevazudandır. Bazen tevazudan dolayı yalın ayak yürürdü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescitte iki büklüm halinde secdedeyken tevazusundan dolayı şöyle dua ediyordu. İlahi gözüm ve hayalim sana secde etti. Kalbim sana iman, lisanım seni ikrar etti. İşte ben burada huzurundayım. Ey büyük olan Rabbim, ey büyük günahlar bağışlayan Mevla.